Herkese merhaba, ben Melih Esat Açıl. Şöyle videonun başında bir gülelim ya, keyfimiz yerine gelsin. Sonrasında Oscar'lık oyuncumuz Ekrem İmamoğlu'ndan ve yeni oyunundan bahsedeceğim. Biliyorsunuz üretmeye devam ediyor. Türkiye sanat tarihi açısından iz bırakan bir isim. Artık prodüksiyonunu genişletmiş, çevresindeki ekip arkadaşlarını da dahil ediyor. Ciddi bir mesele, sanat ciddi bir meseledir. O yüzden önce bir gülelim, keyfimiz yerine gelsin. Sonrasında devam edelim o konuya. Nereye gidiyoruz? Halk TV ekranlarına. Bazıları Halk TV'ye böyle yorumlarda yapıyor. Satılıklar, bilmem siz kime hizmet ediyorsunuz falan diye böyle yorumlar geliyor. Ya niye öyle diyorsunuz? Adamlar ülkenin komedi ihtiyacının çoğunluğunu karşılıyor. Yani bir saygınız olsun. Ve büyük komedyenler her akşam bir komedi festivali gibi bir şey. Şimdi yine pik yaptığı bir program. Daimi konuklarından biliyorsunuz Barış Yarkadaş var. Çok kez işlemiştik kendisini de. Ünlü bir komedyendir kendisi. İşte Gürkan Nacırlar, işte bir profesör daha var, Serdar Ateş diye. Efendim programda şöyle, <laughs> programda diyor ki, bakın dikkat dinleyin. Ki ben söylüyorum, o da söylüyor. Buraya dikkat dinleyin diye başlıyor. Diyor ki, şimdi diyor size çok önemli bir tespitten bahsedeceğim. Doktor arkadaşlarım söyledi diyor. Ki büyük ihtimal Türk Tabipler Birliği. O da biliyorsunuz Komedi Festivali'nin vazgeçilmez unsurlarından birisi. Diyor ki test sayısını diyor 444 ile çarpın diyor. Türkiye'deki diyor koronavirüs sayısı vakayı bulursunuz diyor. Sonra çarpmaya başlıyorlar. İşleme geçecek. Gürkan Nacır uyarıyor. Aman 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 işleme falan girmeyelim diyor videoda. Niye? Daha önce İsmail Saymaz'la denemişler. İsmail Saymaz da oranın daimi komedyenlerinden birisi. O da ölüm oranıyla şeyi bulmaya çalışıyordu. Vaka sayısına ölüm oranına oranlamış. Kendince hep aynı çıkıyor falan gibi. Ondan sonra onu 3 dakika onu hesaplamaya çalıştılar. İzlemişsinizdir zaten onu. 3 dakika onu hesaplamaya çalıştı. Sonra hesaplayamadı. Yanlış çıktı falan. Yok öyle değildir bilmem ne. Diyor işte bu komedi hizmet ya. Bunlar hizmet ediyor bu adamlar. Burada da 444 ile çarpıyor. 40 milyon vaka. Türkiye'de 40 milyon vaka vardır. Buraya diyor ki Türkiye kilitlensin diyor. Kendi diyor. Buraya da Türkiye kilitlensin. 40 milyon vaka. Güler misin, ağlar mısın? Biz gülüyoruz artık. Çünkü bağışıklık kazandık bu kafalara karşı. 40 milyon. Yanındaki profesör, o profesör yine o kanalın daimi konuklarından ama o bile artık dayanamıyor. Profesör kimliği var çünkü üzerinde, önünde. Yani en azından buna şeyim olsun. Diyor ki ya böyle şey olur mu? Eğer öyleyse çok iyi durumdayız. Çünkü Türkiye bağışıklık kazanmıştır diyor. 40 milyon diyor vaka var diyor. Onu çarpmış. Bir tane doktor arkadaşı 444 ile. Onu da nereden bulduysa Allah'ım. Teşekkür ederiz. Güldürdünüz. Ben izleyince bayağı bir güldüm. Sizlere de aktarmak istedim bu fıkrayı. Ama bu yani televizyonlarda oynamış önemli bir sanatsal gösterim. Şimdi Oscar'lık oyuncumuza geçelim. Asıl oyuncu o çünkü.
Asıl oyuncu o. Onu bir teslim edelim hakkını. Efendim İBB prodüksiyonlu bu sefer oyuncu değil yönetmen koltuğunda Ekrem İmamoğlu. Çünkü artık zaten kendisi sanatta üst düzey master olmuş. Yönetmen koltuğuna geçmiş. Artık çevresindekileri dahil ediyor. Yeni isimler kazandırıyor. Çünkü adam sanatçı, üretken. Gerçi başrol oyuncusu olsa daha yüksek bir IMDb, yani film eleştirmenleri tarafından daha yüksek bir puanlama elde edebilirdi. Çünkü top filmleri var biliyorsunuz. İşte Antrikot, efendim Metrobüs Bahattin falan, bunları biliyorsunuz. İşte Basit İt, Vali bilmem ne. Sayamayız. Adam üretken ya. Bir sürü üretken sanatçı. Kıymet bilin şu adamın kıymetini. Şimdi işte yeni bir oyuncuyla Ali Genlik. Güzel de bir şey, prodüksiyon da var. İşte İBB araçları hazırlanmış, böyle giydirilmiş, kutu vesaire yapılmış. Yani sanata verdiği öneme bakın. Gidiyor. Ali Genlik de iyi bir drama oyuncusu ama. Yani onun da hakkını verelim. İmamoğlu'nun öğrencisi iyi bir drama oyuncusu. Kendisi CHP'li, iyi bir drama. CHP'de zaten bu sanat açısından önemli bir parti biliyorsunuz. Heykeller Partisi olduğu için sanata verdiği önemi biliyorsunuz. Efendim gidiyorlar oraya. Kutuyu veriyorlar. O da Ekrem Başkanım çok sağ ol. Teşekkür ederiz. Kimse gelmedi, ilgilenmedi. İşsizim diyor. Ama gerçek hayatta bu oyuncumuzun biraz gerçek hayattan bahsedeyim. Ya da önce filmden bahsedeyim, sonra gerçek hayata gireyim. İşsizim diyor. Sosyal güvencem yok diyor. 2,5 aydır işe gidemiyorum diyor. Bunları söylüyor. Ondan sonra devlete diyor başvurdum diyor. Devlet bana bakmaya diyor. Biz gittik başvurduk ama bize hiç şey yapmadılar diyor. Burada kendi halimize kaldık. Heh. Bu oyuncu olarak böyle bir performans sergiliyor biliyorsunuz. Burada film eleştirmen olarak konuşuyorum. Gerçek hayatta bu oyuncumuza bakalım. Bu sonuçta bir oyuncu, bir celebrity, yıldız. Gerçek hayatta Ortaköy'de bir şef. Sosyal sigortası devam ediyor. Aynı zamanda 2,5 aydır işe gitmiyorum diyor. Yalan. Bir aydır. Devlet bir aydır sadece bu şeyleri kapattı. O videoyu çekti tarihten beri. 2,5 ay, o da yalan. Devlete de başvurduğu herhangi bir hiçbir kayıt yok. Böyle birisi. Ki sonrasında şunu söyleyeyim. Instagram'da da bir adeta fenomen bu isim. Gerçek hayattakinden bahsediyorum. Evde işte etler, mantarlı soteler vesaire bunları pişiriyor. Kendisi de yönetmenine hayran. Ekrem İmamoğlu'na hayran birisi. Daha öncesi fotoğraflar vesaire CHP'li bir isim. Buyurun izleyelim, bu performansını görelim. Çünkü siz de görün bu önemli performansı. Üzerine konuşalım efendim. Ama ondan önce sizlerden ricam, lütfen aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirim zili önemli. Aksi halde videolarımızı göremeyebilirsiniz. Geri plana atılıyor videolarımız. Daha önce çok kez söyledim. Bildirimi açtığınız zaman tümünü işaretlerseniz anında yukarıdan bildirim olarak gelir. Videoyu da beğendiğiniz zaman bu sanattan kimse mahrum kalmasın. Gençlerimiz de bu sanatı görsün. O yüzden videoyu beğenin ki önerilenler videosu da inşallah çıkmış olsun. Paylaşarak yine daha çok kişinin görmesine vesile olabilirsiniz. Evet. Şimdi o sanatı izleyelim.
Büyükşehir Belediye olarak geldiniz, hoş geldiniz. İlk defa bu ülkenin bir vatandaşı olarak kendimizi hissettik. Yaklaşık 2 aya yakın oldu evdeyiz. Ne uğrayan var ne soran var. Bütün başvuruları yaptık.
Efendime söyleyeyim, şeye de başvurduk. Devlete başvurduk. Devlet tekrar bana geri dönüyor. 50 bin tane soru soruyor. Soru sorduktan sonra da diyor ki kaymakamlığa git. Hem bana dışarı çıkma diyor. Hem de çık diyor ki kaymakamlığa git diyor. Ben yaklaşık 2 ay, 2,5 aya yakındır evdeyiz. Bizi işten de çıkarttılar. Ne bir sosyal güvencemiz var, ne şeyimiz var. Benim eşim kanser hastası. Gidip geliyoruz. İlk kez bugün Büyükşehir Belediyesi bana yardım kolisi getirdi. Ve ben bu ülkenin bir vatandaşı olduğumu hissettim. Koronavirüsü çıktıktan sonra sürekli bize evde çıkmayın diyor ama biz kendimizi çok yalnız hissettik. Oy zamanı geldiği zaman kapı kapı dolaşıp oy istiyorsunuz. Allah İmamoğlu'ndan razı olsun, seviyoruz onu. İlk defa bu ülkenin bir vatandaşı olduğumuzu hissettik. Önemli değil bu. Bunu yemesen de olur. Ama hatırlanmak, sahiplenmek önemlidir. Teşekkür ederiz size. Yardımlarınız için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Ali Mutfak'ta. Bugün evdeki yemeği ben yapacağım. İlk önce bir siftah yapalım tabii. Şimdi ne yaptık? Günün yemeği penne makarnadan fettuccine yapacağım. Tavuğumuzu aldık. Güzelce onu yıkadık. Sonra bunun içerisine sirke suyu koyduk. Mantarlarımızı, biraz sivri biberimizi aldık. Basit bir yemektir ama evdekilerin herkesin sevebileceğini <clears throat> düşünüyorum. Kesinlikle siz de denemelisiniz. Tavuklarımızı jülyen doğruyoruz böyle. Çok iri de değil, çok ufak da değil. Şu şekilde. Ben daha önceden çekim yapmadan önce zaten tavuğun sinirini falan üstündeki o yağları falan almıştım. Efendime söyleyeyim. Biliyorsunuz bugünlerde acayip triplendik. Her ne alıyorsak yıkıyoruz. Tavuğu da daha önceden güzelce yıkadım. Tahtanın üzerine koymadan önce.
Evet, filmi gördünüz. Biraz gerçek hayattan devam edelim. O Instagram'a falan baktığımız zaman sürekli şampanyalı pozlar, kaç para, ondan sonra alkoller, efendim yemekler dışarıda lüks lüks restoranlarda vesaire. Paralar akıyor gidiyor. Ama aj, efendim aj. Devlet bize bakmayı. O kolleri gönderen zaten biliyorsunuz daha önce de hatırlarsınız. Şimdi buraya detaylı onun şeyini koymayayım. Daha önce de ne yapmıştı? CHP'li belediyeler mahallelere gidip sadece CHP'lilere bu kutuları veriyordu. Çekmişlerdi çünkü kayıtlı olarak. Başka verildiği yok. CHP üyelerine. Giden bu. Ondan sonra bir de böyle bir prodüksiyon yapmışlar. Yani zaten şöyle bir durum var. Hani devlet bize devlet Ayşenur Aslan'a dahi yardım paketi gönderiyor. Korona paketi gönderiyor. İşte kolonya falan açtı ya. İzlemişsinizdir bakabilirsiniz. Ayşenur Aslan'ın Halk TV'nin kaç yıllık o kadın oradaki. Bu da diyor küçük gelmiş diyor. Onu beğenmiyor. Ayşenur Aslan'a dahi gönderiyor. Sen kimsin? Bak. Ama tabii bu oyun olduktan sonra biliyorsunuz inandırması çünkü çok gerçekçi oynuyorlar biliyorsunuz. Sanatlarında çok iyiler bu noktada.
Bunlar işte Ayşenur Aslan dediğinde her gün yine bu ölüm sayısı vesaire bulmaya çalışıyor. Bunları yapıyorlar. Türkiye'yi beğenmiyorlar. Şimdi gelin bir Türkiye'de yaşayan bir Amerikan'ın gözünden bakalım. Belki görürler. Yani ona Amerika şey hayran olduğu için bir nebze deniyoruz. Ondan biz elimizden geleni yapalım görmeleri açısından. Elizabeth isimli bir kız. Bakın Türkiye ile Amerika'ya kıyaslıyor. Devlet her önlemi alıyor diyor burada. Amerika'da hiçbir şey yapılmıyor diyor. Amerika'dan fotoğraflar geliyor, raflar boş vesaire diye. Bir de Türkiye durumu anlatıyor. O konuşsun, onu izleyelim. Buyurun.
I don't know, I thought it would be a good idea to like show how the coronavirus quarantine situation looks in Turkey. So we're gonna go grocery shopping and we just came to Alsancak. I've got my gloves, I've got my mask, I've got sanitizer. Guys, you can see like all the fruits and vegetables. Okay, not all, but most of the fruits and vegetables have been like covered and everyone's wearing a mask. In Turkey right now it's mandatory. You have to wear a mask or you're not allowed to go. Wearing gloves as well. Guys, you can see that in Turkey, generally things are pretty well stocked. Like, that's a lot of pasta. My friends and family in the US have been like sending pictures that it's so hard to find anything. Stuff is usually wiped out. You can't really get a lot of food, even like frozen food and toilet paper and stuff. In the US it's really hard, but in Turkey that has been, I haven't experienced any problems with that. So these are all, is the toilet paper situation in Turkey. Whoa, really, really well. Like, yeah, they've got a lot of stuff. So guys, all the like cashiers and workers have like a special plastic mask. I mean, it's good. I've heard that some countries don't have that, so kind of nice. I don't know. Currently in Turkey, like they have these rules that they've had for like, I don't know, 3 weeks, that nobody under the age of 20 and nobody over the age of 65 is allowed outside, like at all. Now everyone is like flooding the streets. I know that my family in the US was saying a lot about they just kind of suggest that you quarantine yourselves and everything's closed, but other than that, there's like no regulations in the US.
Beğendiremezsin. Yok yok yok. O Elizabeth tutulmuştur. O da paralıdır. Paralı bir trolldür. Onların çünkü şeyi bu tabiri. O yüzden çekmiştir canım. 60 küsür binden fazla insan. 70 bine çıktı sayı. Ölümler bilmem ne. Süper güç. Anlatamazsın. Anlatamazsın. Dünya Sağlık Örgütü, bütün Amerika, Avrupa'daki CNN International, Türkiye'deki sağlık bir numara. 1, 2 bile değil yani. En iyisi. Bu en başarılı değil ama yok. Aa. Kafa bu. Bunun kafası. Bunların zihniyeti başta olsa yandık. Bak Ekrem İmamoğlu örneklerini daha vermeyeceğim bile. O otobüs sayılarının azaltması falan, o biliyorsun. İnsanlar dip dibe gidiyor ediyor. O insanlar sıkıştırdı etti. Bunları işledik.
İsmail Türüt sanatçımız. Milli bir sanatçımız. Bakın ne diyor. İzleyin.
Şu dönemde, hocam, yani biraz formatımızın dışına olacak ama ben içimden geçeni söylemek zorundayım.
Evet.
Ben böyle bir adamım ya. Şu dönemde Allah'tan ki başımıza Cumhuriyet Halk Partisi gibi bir iktidar yok.
Söyle abi.
Yoksa size yemin ederim bu milletin yarısı ölürdü. Bak ya isyan çıkardı, ya kaos çıkardı ya da bu millet ölürdü, biliyor musun? Bak iddia ediyorum.
Yani benim
Allah'tan ki Cumhuriyet Halk Partisi gibi.
programlarda ben siyaseti yaptırmıyorum, particilik yaptırmıyorum ama baştan da kendim tabii bir faso yapmış oldum. İsmail Türüt dobra dobra konuşur dedim. Seni de susturamayacağım. Ne yapayım şimdi? Yani gönlünden geldi.
Hocam yani onu da söylememe müsaade et yani.
Evet.
Söyleyeyim, içime kalmasın, ne yapayım ya?
Ya şöyle diye yapalım. Yani herkesin kendi fikri kendisine. Ama millet hakikati görüyor.
Hı hı.
Doğru birdir. Efendim kim burada başarılı olmuş? Burada şu parti bu parti değil de herkes doğruyu desteklemek zorunda.
Ya ama hocam ya Allah aşkına ya. Bak şu hastaneler yapılırken bunlar demeyeyim midir ya? Ya bu kadar büyük hastane mi olur, ne gereği var bunları diyen bunlar. Şimdi bunların eksikliğinden bahsediyorsunuz ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Abi sen şiir oku, bırak <laughs> siyaseti.
Varın değerlendirin. Yorumlarda bekliyorum. Haklı mı değil mi İsmail Türüt Bey? Ki biliyorsunuz daha önce şunu aktarmıştım. Dezenfektan de büyük bir vurgun yapıldı İBB'de. Ondan yani normalde Ümraniye Belediyesi'nin aldığının 15 kat fazlasına satın alındı. O paralar nereye gittiği aktarmıştım. Ki ona rağmen bile AK Partili Kağıthane Belediyesi'nden İBB'nin İSKİ'si dezenfektan için oraya gönderiyor. Bize yardım edin diye. Belgesiyle onu da koyayım, onu görün. Şimdi bir başka konu daha aktarayım. Biliyorsunuz burada gündemi şöyle bir hap halinde adeta sizlere aktarmaya çalışıyorum. Elif Köse. Kim bu Elif Köse? CHP'li Safranbolu Belediye Başkanı. Basına şöyle bir bildiri veriyor. Beni eğer eleştirirseniz basın protokolünü belediye ile aranızdaki iptal ederim diyor. CHP'nin zaten biliyorsunuz bunlarla ilişkisini daha önce efendim Gürsel Tekin ne diyordu? Gelirsek gazetelerinize el koyacağız diye. Bu kadar bunları açıkça söylüyorlar. Ama yeri geldi mi basın özgürlüğü. O basın özgürlüğü biliyorsunuz FETÖ'yle mücadele ederken Zaman Gazetesi'nin, STV'nin önde yatanları falan. Bu Barış Yarkadaş da onlardan birisi. Aktardım ya ilk baştaki. Hani görüntüyü sorarsanız açıp bakabilirsiniz görüntü. Aynen bunları söylüyor. Bazen telif vesaire durumu olduğu için tam olarak koyamıyorum. Bu kafalar bu. Allah sonumuzu hayır eylesin. İşte Amerika'da şu kadar ölü varmış, burada bilmem ne olmuş, bu kadar facia. Biz sürekli bu kafalarla karşı karşıyayız. Koronanın falan çaresi bulunur. Bulunur Allah'ın izniyle işte bir şekilde çalışmalar yapılıyor. Biz bu sürekli bunlarla, bizim her beyin hücremiz ölüyor her gün. Her gün gençliğimizi vesaire mahvoluyor, mahvediyorlar. Biz burada komedi aktarıyoruz ya bazı şey. Bile inanıyor biliyorsunuz zaten. İnanıyor dibine kadar inanıyor, sapına kadar inananlar var.
Kafalara bak ya. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Vakit ayırdınız. Allah razı olsun. Bu arada destekleriniz için çok teşekkür ederim. 100 bine gelmek üzere. 99 biniz. Bir önceki videodan sonra bayağı da bir abone artışımız oldu. Söylemlerimizin tesiri artıyor inşallah. Çok da teşekkür ederim bu noktada. Yine söylüyorum, birer ikişer kişi etrafınızdan abone derseniz, abone olmuş olanlar <coughs> da bu noktada destek olursa bir omuz atar, şu 100 bine inşallah hızlıca gelelim. Orada bir sürprizim olacak. Birlikte yapabileceğimiz bir çok fazla detay vermeyeyim ama bir içerik, bir şey düşünüyorum. Onu da haberdar edeceğim inşallah 100 binden sonra. Siz de abone olmamış olanlar varsa artık abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirim zilinden tümünü işaretlerseniz anında bildirim gelir efendim. Videoyu da beğendiğiniz zaman video ön plana çıkıyor. Sadece bize abone olmuşlar değil, o dışarıdaki o gerçekleri vesaire gençlerimiz de görsün diyor. Önerilenler videosu var ya, <coughs> boğazıma gıcık geldi. Oraya çıkabilir, kusura bakmayın. @Melih Esat Açıl olarak takip edebilirsiniz Instagram'dan. Canlı yayınlar yapıyoruz. Gündemi birlikte değerlendiriyoruz. Video fikirlerinizi vesaire aktarabiliyorsunuz oradan. melihesatacil@gmail'den de ulaşabilirsiniz. Katıl butonundan da kanalımıza destek olursanız burada daha profesyonel şekilde, biliyorsunuz gençlerimiz böyle görselleri vesaire arka planı seviyor. Bunun için de desteğe ihtiyacımız var. Olursanız çok memnun olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim. Allah ömür verirse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun efendim.